İbadet hem Allah için hem peygamber için. Allah için yapacaksınız, peygamber için de yapacaksınız, o size şefaat edecek. Ya bu Kur'an'ın dininin neresinde ibadet böyle bölüştürülmüş? Siz namaz kılın, Allah size şunu verecek, peygamber de onun için şefaat edecek. Bakın bölüştürmüş. Namazın farzları, sünnetleri. Sünnet diye müstakil bir, kategorik bir ibadet falan böyle bir şey yok. Farzlar Allah için kılınır, sünnetler peygamber için. Haşa! Şirkin taksim mantığıdır bu. Şunlar Allah için, şunlar da putlarımız için diyor. Kur'an bunu eleştiriyor. Şimdi dini bu hale getirmişler. İslam şemsiyesi altında şirk. Rabbine ibadete herhangi bir kişiyi ortak etme diyor. Herhangi bir kişi. Kimse kim?